Kalça var.
Kadınlar, yani bizler yoğun çalışma hayatının içinde güzelliğimizden de vazgeçmiyoruz, vazgeçmemeye çalışıyoruz. Milano Gençlik Peelingi ile daha genç ve güzel görünmek için sadece 15 dakika yeterli.
Bütün alana solüsyonu yayıyoruz. Milano Gençlik Peeling'inde cilt gençleştirmede ve leke tedavilerinde kullandığımız çok kuvvetli ve oldukça etkin bir peeling.
45 dakikalık öğle tatilim vardı. 15 dakikamı bakıma ayırdım. Yarım saatini yemeğe ayıracağım.
Çalışan, zamanı olmayan ancak güzelliklerinden taviz vermeyen kadınlar sadece 15 dakikada hem zamanı geri sarıyorlar hem de cilt hasarından kurtuluyorlar.
İşlem sırasında zaten germe ve bir lifting etkisini biz burada görüyoruz.
İğne yok, kesi yok, kızarıklık yok. Sadece 15 dakikada cilde uygulanıyor. Kadınlar hemen sosyal hayata geri dönebiliyor. Sivilceler, izler, gözenek genişlikleri, leke, elastikiyet kaybına bağlı cilt sarkmalarından kurtuluyor.
Solüsyonu bırakıyoruz. O maddeyi cilde yediriyoruz. Şimdi pudralaşmayı göreceğiz. Uygulama yaptığımız alana siliyoruz.
Bu kadar basit. Peeling maddesi cildin altında etkisini göstermeye devam ediyor. Cildi daha gergin hale getiriyor. Görünen hasarlar ise iyileşme sürecine giriyor.
Uygulama yaptığımız tarafta germe etkisiyle beraber lifti görebiliyoruz. Hastanın yüz ovali daha net ortaya çıkıyor. Yüz planı yukarı doğru yer değiştiriyor. Uygulama yapmadığımız tarafa göre.
Herkese uygulanabilir mi? Cevabı Doktor Burcu Yamangöktürk Solak veriyor.
Her deri tipine yapmak mümkün. Her yaşta uygulama yapmak mümkün. Bu uygulamanın mevsimi yok. Çünkü ardında kızarıklık bırakmıyor. Hastayı da hem sosyal hayatından izole etmiyoruz. Günlük işinden gücünden alıkoymuyoruz.
Makyaj yapmayı planlıyordum ama cildim çok fresh. O yüzden ihtiyaç bile duymuyorum.
Şimdi İstanbul'dan sizleri şaşırtacak.